Sırasıyla Beykoz'umuzun güzel okullarından mezun oldum. Beykoz Merkez İshak İlkokulu, Ziya Önsel Ortaokulu ve Ferit İnan Lisesi olmak üzere ilk ve orta öğretimi tamamladım. Daha sonrasında üniversite hayatım başladı. İşletme Fakültesinden mezunum. Abant İzzet Baysal Üniversitesi ve sırasıyla Anadolu Üniversitesi'nde okudum. 4 yıllık eğitimini tamamladıktan sonra 2012 yılında İlk girişimcilik hamlem olan sigortacılık, Elif Sigorta Aracılık Hizmetlerini kurdum ve şu anda halen hizmete devam etmekte Beykoz Merkez'de. Daha sonrasında da Mehmet Kömürcü ile Mehmet Ustam'la 2017 yılında bir araya gelmemize Egemen Cam'ın kuruluşunu beraber oluşturduk. Bugünlere sizlerle bir araya gelmemizin kökenine inmem gerekirse, aslında çocukluğumuza inmemiz gerekirse, çocukluğumuzdan bu yana emeğin içinde doğmamızdır. Şöyle ki Beykoz dediğimiz zaman Beykoz emekti. Emek deyince çalışan fabrikalardı. İşçilerin ayakkabılarının kundura sesleriydi. Biz bunları hep çocukluğumuzda bunları yaşayarak büyüdük. Ve bu şekilde Mücadele ederek bugünlere geldik. Annemin babası rahmetli Kemalettin Sözlü cam ustasıydı ve bize o alın teriyle helal lokmayı, kazanımları bize miras bıraktı. Ve ben bugün burada ustamla beraber, Mehmet Kömürcü ile beraber Egemen Cam'ı kurarken ilke edindiğimiz şey buydu. Evet, biz dürüst bir şekilde helal kazançla emek vererek burayı ayakta tutacağız. Dedelerimizin mirasını ayakta tutacağız, üreteceğiz, sanat üreteceğiz, emek vereceğiz diye yola çıktık. Ve hep ben bu emeğin kokusu derken, emek derken bunun ne kadar ulvi bir değer olduğunu bilerek büyüdüm ve özümseyerek yaşadım. O yüzden hep üretmeyi baz aldım. Yani insanoğlu eğer üretirse, emek verirse gerçekten çok harika şeyler başarabilir. Yani bunun kendi üzerimizde deneyip kanıtlamak istiyoruz ve Mehmet Ustam'la da beraber çok güzel bir frekans yakaladık ve çok güzel bir ekip olduk. Bizimle beraber birçok çalışma arkadaşımız var. Onlarla güzel bir kombinasyonlar yapıyoruz. Güzel çalışmalar ortaya koyuyoruz. Yani emeğin karşılığını almamak gibi bir şey olduğunu ben hiç görmedim. Eğer güzellikler sunarsanız hayata, o hayat size otomatikman her şeyi getiriyor. 11 yaşında Egemen oğlum ve 2 yaşında kızım Işılay. Ben kızımı burada büyüttüm, atölyede büyüttüm. Onu bu emeğin içinde büyütmenin keyfi çok büyük, çok güzel. Yani ben ona hem anne sütü verdim, hem işime, çalışma arkadaşlarıma yürek verdiğime inanıyorum. Artı eşim Soner Çelik, o da Beyoğlu'nda muhasebecidir. İlk önce aslında bizi bir araya getiren okul hayatımız oldu, üniversite. Biz bir arada okulda tanıştık, bir araya geldik ve şu an bugünlere kadar geldik ve inşallah ölene kadar da bir arada olacağız.
Bizler Beykoz'da cama nasıl merak saldık? Şöyle bir şey, ben tabii ki dediğim üzere dedem camcıydı ve burada Beykoz'da çoğu insanın ailesinde hep camcı vardır. Bizim 15 sene önce de ben bu camcılıkla ilgili eğitimler almıştım. Ve 2017'de dediğim gibi Mehmet Kömürcü ile yollarımızın kesişmesi, onun gerçekten ustalığının zirvesinde oluşu, çok güzel eserler ortaya çıkartışı beni bugün bu firmanın kuruluşuna sürükledi. Bizler Mehmet'le bir araya geldik ve gerçekten Mehmet Kömürcü ile beraber inanılmaz işler yapmaya başladık. Dünya çapında işler yaptık. Çırağan saraylarında sergilere çıktık. Beykoz'un camı olan Çeşmi Bülbül sanatının inanılmaz gösterilerini yaptık ve bunları hala bile şu anda belediyelerimize sunuyoruz. Bunların elçiliğini yapıyoruz, ulaştırıyoruz. Yani Beykoz için yapılabilecek bence en güzel şey camdı ve biz bunu başardığımıza inanıyorum. Camı anlatmak gerekirse biz 1500 derecelik bir sıcak cam fırınımız var ve bu camı oluştururken kırık camları eriterek bir yol izliyoruz. Soda camını eritiyoruz ve ustamız da bu inanılmaz bir derecede el sanatları müthiş olduğu için o camı akışkan o camdan inanılmaz eserler ortaya çıkartıyor. Ve bu eserleri biz Beykoz'dan bütün dünyaya duyurmaya çalışıyoruz ve inanılmaz şeyler ortaya çıkıyor. Yani elle şekillendirilerek yapılan inanılmaz şeyler. Yani bunları mucize diyorum ben. Çünkü bakıyorsunuz akışkan sıcak 1000 derecelik bir şey, el yakan bir şey. Ama o el yaka yaka, alın teri döküle döküle öyle şeyler çıkıyor ki ortaya. Hayvanlar yapıyor, deniz anaları yapıyor, inanılmaz şekiller. Ya bazen ben devreye giriyorum hatta. Ustama diyorum ki ben de bir şeyler yapmak istiyorum. Ben de geçiyorum, kepçeyi elime alıyorum ve o aşkla, o sevgiyle ben de bir şeyler ortaya çıkartmaya başladım. Yani bu inanılmaz bir şey. Yani bu tutku gerçekten. Yani bu cam tamamen bir tutku.
Camlarımızın çeşitlerine gelirsek eğer, özel tasarım, el imalatı Çeşmi Bülbül serilerimiz oluyor bizim ve bu Çeşmi Bülbül'e modernlik de kattığımız oluyor, değiştirmek üzere. Yani hem bu ibrikler, Çeşmi Bülbül ibrik, Beykoz'un simgesi olan bu camları yapıyoruz. Onun dışında heykeller yapıyoruz. Mehmet Ustamız çok güzel heykeller yapıyor. Onun dışında modern ve klasik cam sanatının bütün hepsini uygulayabiliyoruz. Yani sizin hayal ettiğiniz her şeyi Mehmet Kömürcü eliyle cama şekil vererek üretebiliyor.